Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir videoda dahayız. Bu sefer Nil var yanımda ve şeylere basacağız. Bu arada video çekmeden önce Nil birkaç tanesine bastı. Bele'yi en son alacağız. Bugün konumuz komple Bele.
Abi.
Nil buna bas. Bas. Aferin. Aferin. Tamamdır. Nil buna bas. Aferin. Rozetleri açamıyoruz şeyi açmadan.
Baba.
Ve bir şey çıkmayacak tabii ki de. Evet, çıkmadı bir şey. Ve belemizi alıyoruz Nil artık, değil mi? Bas buna. Belemiz gelsin yani. Ve bele geldi. Bele geldi artık yani. Gelmesi lazımdı. Bas Nil buna. Rozetleri de alalım sonra videomuza başlayalım. Bunları da ben basayım hemen. Heh, bas şuna Nil. Aferin. Şuna da basayım. Tamam. Aferin. Bu arada altın el bele çabucak gelmem lazım. 29 günde. Ah. Belemizin görevi gelmiş arkadaşlar. Gelmiş Bele'nin görevi. 15 maç kazan diyor. Kazan. Aha, Nil kutu var. Bas kutu. Aksesuar almayacağım bu arada arkadaşlar. Şeyim bitiyor çünkü altının. Ve Bele burada. Belemizle oynayalım mı Nil?
Oynayalım.
Tamam. Oyna. Şey bu. Arkadaşım. Ay pardon arkadaşlar. Çıktı adam. Neyse boş ver. Arkadaşlar savaş topuna girdik. Başlıyoruz. Evet Nil. Şimdiki Poco topu sürmeye çalışıyor. Oo geldiler. Ben Bele ile oynamayı biliyorum zaten. Çünkü benim diğer hesabımda Brawl Pass'i açmıştım ben. Diyelim. Zaten onu da söyledim ben size. Bu kadar.
Bu arada Bele'nin çekiyor bildiğiniz gibi. Ben de şu Bele'yi max yapmak istiyorum. Atomda. Tamam, ben attım. Güzel. Çok çabuk kazandık Nil. Çok. Oy, telefon düşürdüm Nil. <laughs> İnternet çekmiyor. Hadi başlayalım. Arkadaşlar yanlış şeye girmişim. Hemen şunu bitirip diğerine gireceğim. Evet arkadaşlar, maçı kazandım. Devam edelim. Dur. Tamam, bunu oynayalım. Değil mi Niloş? 10 dakikalık çekelim Nil video. Çek. Tamam. Ama sen yaslanma abiye, yoksa abi oynayamıyor. Daha kaç kere söyleyecek. Üf, iyi tamam ya, ne yapıyorsan yap Nil, tamam mı? Ne yapıyorsan yap. Şimdi ben o Jackie'ye nasıl gol atarım? Tabii ki de arkadaşımla. Ya. Al çabuk. Yaz şu golü. Tamam çabuk. Heh, tamam. Korktum biraz. Ben şimdi buna ultiye konuşuyorum. Ama top orada kaldı. Dur şuradan girelim. Sen orada bekle. Açabiliyor mu öyle? Yok, açamam. Tabii ki de. Ya benim ultim var. Sen niye bana bırakmıyorsun? At şunu bari. Evet arkadaşlar, maç bitti. Devam edelim hemen. Koş. Evet arkadaşlar, maç başladı. Ya. Oha oha, ne oluyor? Hayır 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 hayır. Ay öldüm. Çok kötü oldu bu. Hayır. Aga ya, şaka gibi. Dur, hayır hayır hayır. Yürüyün gidin ya. Öyle bir şey imkansız ya. Geber. Bırak. Böyle. Bu kadar basit. Evet arkadaşlar, kazandık.
Baba Baba baba.
Tamam.
İşte.
Hem devam edelim.
Burada.
Bu öldürdü. Maç bitti. Nil her zamanki gibi bana gitti.
Çok kötü oldu. Tamam. Neyse hadi at şunu. Gitti. Evet arkadaşlar, bir şeyler geldi. Hemen Nil bassın kutularımıza. Şuna bas Nil. Bas. Bas tekrardan. Brawl Pass'ı açmak hiçbir işe yaramıyormuş. Size tavsiye etmiyorum. Buna da bas. Hiçbir şey çıkmadı yani. Koca Brawl Pass'ten bir tane Jackie çıktı. Ne yapalım biz Jackie'yi? Belle'ye verdim. Şöyle biraz şey yapalım. Hemen Belle'mizi yükseltelim. Yükselt. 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 Tamamdır. Belle 5 seviye oldu. Bak. Çok çok dedim sana Nil. Biz arkadaşlar. Şu Piper aldım. Piper geldi. Dünyanın en saçma golünü yedik arkadaşlar ya. Böyle saçma gol mü yeniyor ya? Umarım çekmişimdir. Ay çekmemişimdir umarım. İnanılmaz saçma bir gol yedik arkadaşlar az önce. Hayır bak aynı golü yiyeceğiz tekrardan. Bak öyle şey olmaz. Öyle şey olmaz. Öyle şey. Aferin Piper. Karamizi açmakla büyük bir şey yaptın yani. Aferin sana. İşte bu. Bitti Nil. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Çok fazla uzattık. Hadi bay bay.